Klima iç ünite ve dış üniteden oluşuyor. İç ünitenin mevcut mekana takılması için yerin tespitiyle başlıyor. Yer tespit edildikten sonra iç ünite asma sacıyla vidalanıp üzerine iç ünite takılıyor. Dış ünite ise iç üniteye yakın bir yerde olması şartıyla daha sonraki arızalarda muhakkak müdahale edilebilmesi için müdahale yerinin kolay olması şartıyla dış mekana bir zemine lastik takozla bırakılıyor ya da konstrüksiyona dış üniteyi demir profile takılır, duvara takılır. İç ve dış ünitesi arasında bağlantıyı sağlayan bakır boru, izolasyon, drenaj hattı, sinyal kablosu gibi bağlantılar hepsi birden tesisat açılarak sarma bantıyla sarılır. Mevcut bir müdahale deliği açılır ve buradan iç üniteye ve dış üniteye bağlantılar yapılır, vakum edilir, gaz verilir ve klimanın çalışması sağlanır.